Tamam. Yeni bir oyuna daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama iki tane oynuyorsunuz siz. Aa yok. İki tane.
İki kişiyiz değil mi?
Üç kişiyiz.
Üç, üç kişi ben onlara geç, hepsini geçerim, merak etmesin.
Hadi birinci sen. İkinci sen. Oy, araba adama bak. Nasıl geçti? Üstünü kaldırdı adam.
<laughs> Ulan hepsi de beni geçti ya.
İkinci sen. Ya bak.
Ama merak etmesinler, ben onlara yakar, yakalarım.
Neyse bizim motorumuz kötü o yüzden. Şimdi diyorlardı ki çocuk oyunu resmen geçemezler bunlar bize.
Aa!
Nasıl? Nasıl lan?
Kaldım mı? <laughs> Düştüm ha. <laughs> Düşmeseydim. Düşmeseydim ben onlara geçerdim de.
Şuna bak. Yenemez. Hadi karşıya geçebilirdin öylece.
Ha.
Öyle öylece karşıya geçebilirdin.
Şöyle yapayım.
Ama hadi birinci olamayacaksın.
Onlar kaçtılar değil mi?
Hadi bak oraya bakma, oraya bakma. <laughs>
<laughs> Aa!
Yeter artık ya.
Yok, olamayacağım. Niye de?
Hadi şunları geç diyorum, geç artık geç. Gel.
Ama hızlı dönerim, düşerim mi?
Hızlı gitmen gerekiyor senin.
Köşeleri yavaşlamam gerekiyor.
Buraya yavaşlama. Buraya yavaşlarsan zaten böyle olacak.
Ha, bu parkuru biliyorum. Geçen de bir defasında bu, bu parkurda heyecanlanmıştım. Şu köşeleri geçememiştim bak.
İşte buradan bu tarafa. He bu tarafa.
Bu ses ne?
Ya ben de oyunu, onlar oyunu bitirdi. Yok bitirmemiş. Sadece öylesine çalıyorlar ya. Şaka olsun diye. Şaka olsun diye öyle öyle, öyle öyle çalıyorlar. Ben bu oyunu biliyorum. Şu kenarlardan geçiyorsun.
Ben de biliyorum.
Bak sen şuradan şöyle döneceksin.
Şimdi burası çok şey.
Yok burası çok kolay. Oyunu bitiriyorlar amca.
Tüh.
Oyunu bitiriyorlar.
Ha, onlar vardılar desene.
O yüzden müzik çalıyor. Ha bak orada şey var ya. Bak at ok oraya gösteriyor bak. Ok nereye gösteriyorsa oraya gideceğim.
Au! Hani onlara bundan sonra yetişemezsin ben. Ben diyorum ki bundan sonra yetişemezsin. Amca! Yetişmiştim tam ya.
Hadi ya.
Evet.
Yine yetişiriz.
Tam yetişmiştim. Onlar karşıda daha yetişemezsin bak oradalar. Yok geçemeyeceksin. Onlar şurada. Sen şu an şu anda üçüncüsün. Öyle nasıl kaldırıyor önlerini? Bitti yarış.
Bitti mi yarış?
Evet.
Hani bitti, ben niye giderim? Ya ben bu niye düşüyorum anlamadım ha.
Ben, ben yapayım bu bölümü.
Bu daha düşmem.
Hadi yetiştin hadi. Çok az kaldı yetişmene. Yok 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 basma basma basmaya gerek yok.
Aaaa!
Dönebilirsin. Dönebilirsin yok.
Tabii dönebilirim. Yine dönerim dönerim. Hiç merak etmeyin. Bu defa kesin dönerim. Heh.
Hani tam yetişmiştin ya. Çok az kalmıştı. Şimdi herkes bitirince sen hala birinci olmuş olacaksın. Herkes bitirince sen birinci olacaksın.
Demek ki gittiğimiz yol değil mi burası?
Yok. Evet bak değil. Evet değil. Evet evet. Gitmiştik buradan. Değil mi? Gitmiştik.
Evet gitmiştik ya. Yandı mı gidemiyorsun artık ya. Sürekli dönüyorsun. Tamam çözdüm ben bu olayı. Yandıysan.
Yukarı çık. Bak çıkabiliyorsun oradan. Bak. Çıktı bak. O taraftan değil. Geriden.
E, hadi ya ha tersten gidiyoruz, evet doğru.
Şu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Evet.
Yok böyle işte.
Hayır. Bak o tarafta. Şey sarı şey o tarafta.
Evet doğru.
Geri dön.
Niye?
Ben yanlış demişim.
Bak yine aynı yere geldik ya. Bak.
Geri dön.
Aa! <laughs> Ben bunları geçmem gerekiyordu değil mi? Gidiyor lan. Ama çok da hızlı gidiyor. Sen kimsin lan? Niye yazı çıktı?
Aa, sen yeniliyorsun. Yandın yani. Oyun bitiyor. İşte buralara geçemez o. Bak buralara geçemez o.
Ha, geçmiştik buraları biz.
Zeyno çağırıyorlar ha. Kaz, bu kazağı da götür kızım ha. Kızım ha. Bu kazağı var ha. Biçime biçime.
La Allah belanı versin. Kayıt yapıyorum şurada ya. Ee, bana bela oturma. Şu, şunu kapat ya.
Amcam Allah senin belanı versin.
Videoda illa adam ağzını bozuyorlar ya.
Ya amca.
Ha bak gidiyor, bak onu geçmem lazım.
Bak geçeceksin. Geçiyorsun ve geçtin.
Hani halen üç diyor.
Neden?
Ben bence o bizden değil.
Ha biraz daha geçeceksin o yüzden.
Ben yolu şaşırdım ya. Hile yaptım, ondan olabilir.
Hani yetişti sana o. Beklersen yoksa seni geçer. Ha geçti. Bak orada gidiyor, bak gidiyor gidiyor.
He lan gidiyor, gerçekten gidiyor.
Ay hiç ay.
Ya bu oyuna sıkıldım ben. Bu parkurdan başka yöne giderek gideceğim. Yanmak istiyorum kardeşim. Hep aynı yere dönüp dolaşıyoruz.
Hayır video çekme bence.
Ben de şu döneyim, başka yere döneceğim.
Amca. Birisi bir tanesi yarışı bitirsen ondan sonra bir oyun bitiyor.
Şu düdük neydi?
Bitiyor yani, bir tane yarışmacı vardı ya birinci.
Evet.
He işte o bitirdi.
Ha. Oh be, farklı yola gidelim biraz da be. Yanarsak yanarız.
Frong vay geri dön diyor.
Dönmüyorum kardeşim. İnat değil mi? Bu tünele gireceğim.
Hiç araba yok.
Bendeki...
Abi hiç araba yok biliyor musun?
Evet yok. Ya videoda illa bir adama bela okutturdular ya.
Ha tamam bitti. Bakayım kim kazanmış. Video durdur. Durdur videoyu.
Tamam böyle bir şey, eli çek, eli çek.
Durdur.
Ya kaza yaparız ha. Eli çekme, eli çek, eli çek.
Üçüncü, dördüncü. Dördüncüsün. Beşincisin. Altıncısın. Beşincisin. Değişiyor. Yarışmalar değişiyor. Dördüncüsün, beşincisin. Dördüncüsün. Üçüncü. Altıncısın. Anlamıyoruz. Sekizincisin.
<laughs> Bir de bile sekize indik be. <laughs> Hadi kaza hata yaptık ha. Merak etme ama hepsini geçerim, merak etme sen.
kırk yüz geçiyor arkadaşlar. kırk yüz geçiyor. kırk yüz geçiyor. kırk yüz geçiyor. Ya amca geçecek birazdan. Üçüncü amca.
Ne oluyor lan? Ha elek varmış burada lan.
<laughs> Ay geçtiler seni. Arkandan geliyorlar. Ha bak geldiler. Beşincisin.
Ha döneyim şuradan. Ha şimdi eleğe geçeyim. Ama görmedim şu şurayı. Görseydim ben oradan gel. Onlara bırakır mıydım lan burayı?
Oy ne oluyor?
Ne oluyor be? E, biz nereye gidiyoruz ha?
F'ye bas F'ye. Yandın sen. Bak orada öyle olacaksın.
Ha hızlı döneceğim he.
Evet.
Bak ha, ha, ha. Ya en zor yeriymiş be.
Ben yapayım mı buraya?
Dur döneceğim. Şimdi döneceğim.
Aha sen buraya geçemedin.
Ha geçtik be.
Ben, benim dediğim olacak. Çünkü.
Anne sen onlara yetişemezsin. Sekizincisin.
Yetişirim. Sekizinci yani sonuncu mu oluyor?
Evet. Arkandan şu an kimse gelmiyor. Sekizincisin. Başka kimse yarışmıyor.
Onlar hiç kaza yapmıyor ki. Ben sürekli kaza yapıyorum.
Onlar kaza yapıyor. Birinci,
Ha gördük mü? Bir daha, bir daha, bir defasını gördüm.
birinci yarışta, birinci, birinci yarışta bir tane iki, bir tane iki tane adam patlamıştı.
İnşallah yetişirim bunlara.
Yok yetişemezsin. Onlar bir tane gitti bak. Yok. Yetişemezsin. Ay burada hızlı gideceksin. Dolanacaksın.
Zaten hızlı gidiyorum.
Son hız gidiyor gidiyor. Son hız gidiyor. Son hız. Resmen sekizincisin. Amca onların arabası büyük o yüzden. E'ye basma.
Bak E'ye bastı mı düşüyorsun. Bak bak. E,
E'ye basmayacaktın ha.
niyeymiş o? Bak şimdi E'ye basmam gerekiyor. Bak. Bak kalsın düşüyordum. E'ye basmazsan yanıyorsun.
İşte E'ye basarsan zaten yanıyorsun. Amca onlar altta.
Allah kahretsin. Yine çarptı lan.
Şimdi onlar bitirecek. Şimdi onlar bitirince sen şu an kendini birinci olmuş sanacaksın. Amca altından geçtiler seni.
Merak etme, ben yakalarım şimdi onları.
Onlar oyunu bitirdi diyor. Üstteki şeyler
Öyle mi yazıyor ya?
lap diyor. Lap deyince yani bitirdiler diyor. Şu an bir, birinci olmuşlardı ya bir tane.
Belki de bitirmemiştirler.
Bitirdiler.
Hala burayı göremedim geçe. Demin, demin de aynı, aynı şey oldu.
Araba, araba önüne bak bir.
Ha.
Hadi hadi hadi. Ya.
Ya yandı mı sanki aynı yere dönüyorsun ya, he mi?
Orayı bence ben geçeyim ha.
Geçtik sonunda.
Amca telefonu versene.
Şunu çekeyim ondan sonra. Şimdi duracağım. Ya aynı yere var yok. Bu nasıl işi? En iyisi bu oyundan sıkıldım. Kapatayım mı? Yeter bence ya, değil mi? Geçemedik. Nasıl olsa geçemedik. Dur şimdi, şimdi başka yere varacağım.
Aşağı in bence.
Bence direkt aşağı ineyim bence. Buradan gözleyeyim parkur nerede? Bakayım. Aşağıda parkur var mı? Var mı aşağıda parkur, gözükmüyor.
Yok. Yok yok. Şuradan in bak. Burada in işte. Burada in artık. Amca artık iner misin?
Hep, hep aynı yere gelirim o yüzden değil mi?
Hadi in artık. Ben şurada yavaş.
Ha, bence şuradan ineyim bari.
Şurada yavaş git bence.
Ha. Bakalım nereye düşeceğim. Uçuyorum lan.
Patlamazsa.
Yok. Düştüğüm yere bak. Bu ne?
Wrong. Vay, geri, geri döndü.
Garaj mı? Garaja iniyoruz galiba. Ha, alt geçit burası.
Amca inebilirsin artık. Ha indin zaten, yandım.